Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece Türkçe çalışacağız. Ee, bence farklı ve güzel bir içerik olacak. Farklı kaynaklardan test çözeceğiz, e, konu anlatımı çalışacağız ama en önemlisi sizler de biliyorsunuz ki e, aralığın sonlarına doğru artık herkesin yazıları başlıyor. Benim yirmi beşinde başlayacak ve yirmi altısında da Türkçe sınavım var. Ve Türkçeden anlamadığım birkaç konu var. Yani bu son konular, cümle, cümlenin ögeleri, yardımcı ve temel ögelerle alakalı birkaç sıkıntım var. Onları gidermek için bugün böyle bir içerik çekmeye karar verdim. Hem de sizlere farklı ve güzel bir içerik olur diye düşündüm. Arkadaşlar bu yazılarda, yani ikinci yazılarda Türkçe'ye daha fazla önem göstereceğim. Çünkü çünkü geçen yazılarda Türkçeden doksan üç aldım ve en düşük yazılı notum doksan üç, doksan üçtü. Bu arada yani üç tanesi de speaking, listening ve yazılı sınavın ortalaması doksan üçtü. Yazılı sınavım doksandı. O yüzden Türkçe'ye daha fazla önem göstereceğim. Bu arada arkadaşlar diğer yazılı notlarımı da merak ederseniz bundan birkaç, bir hafta önce falan e-okul notlarım adına bir video çektim. Kanalımdan o videoyu da bulabilirsiniz. Ve orada e, çoğu yorum şu şekildeydi, işte ne güzel notlarım falan, nasıl aldın. Büyük ihtimalle onlar yeni gelen takipçilerimdi. Çünkü birinci yazılara hazırlanırken de sizlere kullandığım temel kaynağı, yani Kare Akademi'nin birinci dönem sekizinci sınıf tüm dersler yazıları hazırlık kitabını bolca göstermiştim. Ve e, ikinci yazılara da yine aynı kitapla hazırlanmayı planlıyorum. Çünkü birinci yazılarda gerçekten çok faydasını gördüm. E, şu an ortalamam doksan dokuz buçuk. Tabii ki her şey ortalama değil ama e, ortalamanın da L G S'nin yanında bilhassa gerçekten önemi var. Sizlere öncelikle bu kitabı tanıttıktan sonra bundan e, ikinci Türkçe yazılısı için çalışmalar yapacağız. Sonrasında diğer farklı kitaplardan da test çözeriz. Şimdi gelin kitabı sizlerle birlikte yakından inceleyelim. E, kitabı gösterirken de bir yandan da anlatayım ben sizlere. E, en önemli etken, etkenlerden biri tamamen değişen yazılı sistemine göre uyarlanmış. Yani açık uçlu, senaryolu, çoktan seçmeli ve ortak sınavlar. E, şöyle bakalım sayfalarına. Burada ilk olarak konu dağılım tablosunu bizlere vermiş.
Burada yazılardan önce mutlaka bilinmesi gereken e, püf noktaları veriyor. Konu tekrar yaptırıyor bir yandan da. Burada birinci yazılı püf noktaları. Burada arkadaşlar birinci yazılı, birinci yazılıdan sonra e, işte senaryoları vardı. Tabii ki ben onları birinci yazılara hazırlanırken çözdüm. E, o yüzden ikinci yazılıdan bakmamız daha mantıklı olur. Burada yine püf noktaları verip bize konu tekrarı sağlıyor. Daha sonra açık uçlu sorular. Yani burada açık uçlu birinci senaryo, açık uçlu yazılı sınav ikincisi. Burada bizlere konu tekrar yaptırdıktan sonra açık uçlu sorular. Böyle iki senaryo haline vermişler Türkçe için. Ee, sonrasında çoktan seçmeli testler, yani yazılarda öğrencilerin karşısına çıkılabilecek tüm e, yazılı tarzlarını gösteriyorlar çoktan seçmeli ve e, açık uçlu olacak şekilde. Sonrasında arkadaşlar şuradaki bir artı yanı ise arkadaşlar şuradaki kare kodu e, okutarak anlamadığımız yeri çok detaylı bir şekilde e, ilgili ve uzman öğretmenlerden dinleyebiliyoruz. Dediğim gibi ben birinci yazılara tamamen yani temel olarak bu kitaptan hazırlandım. Tabii ki konu eksiklerime falan dikkat ettim ama tamamıyla tamamıyla bu kitaptan hazırlandım ve gerçekten notlarım beklediğim gibi, hatta beklediğimin de birazcık üstünde geldi. Ya ben bu şekilde gayet memnunum. Arkadaşlar eğer siz de altıncı veya yedinci sınıfsanız bu kitabın yedinci ve altıncı sınıflara göre uyarlanmış hali de var. Yani sizler de bu kitabın faydalarından yararlanabilirsiniz. altı, yedi ve sekizinci sınıfı bulunuyor dediğim gibi. Şimdi ilk olarak benim tabii ki konu eksikli-, eksiklerim var. İkinci yazılı püf noktalarından konu eksiklerime bakacağım. Sonrasında sizlerle beraber birinci senaryo sınav-, sınavını çözeceğiz. İkincisini de artık yazılıya bir akşam kala çözeceğim. Ben o şekilde yapıyorum. Bir de çoktan seçmeli yazılı sınavını çözeriz. Zaten bizimkiler açık uçlu şekilde soruyor. İkincisini bıraksam yeter. Sizler için yazılı tavsiyeleri de verdikten sonra artık ben de kendi yazılarım için çalışmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, buradaki püf noktaları çalıştım. Çözmeyeceğim. Birinci senaryoda da var. Ee, burayı da çözmeyeceğim. Hani onları da yazılıya bir gün kala çözeceğim. Dediğim gibi daha iki hafta var ve tabii ki o konular bitecek, işlenecek. Tam ucu ucuna olacak.
Birinci yazılıyı bu şekilde kopardık. Bence çek koparlı olması çok güzel. Çünkü mesela tüm kitapla hani tam bir yazılı modu olmuyor ama şöyle sadece iki sayfa olunca gayet güzel. Sonra bitince de zımbalarız. Şimdi birinci yazılı senaryosunu çözeceğim. Heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde birinci yazılıyı bitirdim. Ben yirmi beş dakikada tamamladım ama şuradaki arka bölümü yapmadım. Çünkü dediğim gibi biz zarf tamlayıcısı ve yer tamlayıcısını işlemedik. Nesneye de geçiş yaptık öyle. Yani çok, onu da çok işlemedik. Bu bölüm boşa gitsin istemiyorum. O yüzden çok da bakmıyorum. Bunu yazılıdan bir gün önce çözeceğim. Çünkü bunlar da sınavda çıkacak ve işleyeceğiz. Daha iki hafta var. Ben erkenden çalışıyorum dediğim gibi. Bu arada yazılı gerçekten çok hoşuma gitti. Sizler de eğer bu şekilde yazılarınıza çok iyi hazırlanmak istiyorsanız bu kitaptan edinebilirsiniz. Eğer altı yedi, altıncı sınıf veya yedinci sınıfsanız da. Ben gerçekten yazılıyı çok sevdim arkadaşlar. Sizler de eğer yazılarınıza çok hazırlanmak istiyorsanız bu kitabı tercih edebilirsiniz. altı ve yediler için de var dediğim gibi. Evet arkadaşlar, paragrafla devam edeceğiz. Bugün ilk defa bu kitaba başlayacağım. Fenomenin paragrafı. Ee, bu arada B şeyinin. Ee, ben bugüne kadar iki tane paragraf kitabı bitirdim sekizinci sınıf için. Bir tanesi Master Okyanus'tu. Gerçekten çok güzel bir kitap. Böyle kapağı falan mor. Bunu kaldırdım bu arada. Ee, ikinci bitirdiğim kitapsa bu arada onu gerçekten çok seviyorum, Okyanus'unkini. Gerçekten güzel bir kitaptı. Tavsiye edebilirim. Ee, ikinci bitirdiğim kitapsa Nartest'in Mod e, paragrafıydı ama o gerçekten biraz sıkıcı bir kitaptı. Bitirene kadar yani biraz sinir oldum. Bitirmeden de başkasına başlamak istedim. İstemedim. Şimdi de buna e, başlayacağım. Bu da Fenomen'in. Zaten Fenomen'in şeyleri güzel oluyor ama ben Fenomen'in sadece A serisinden fen kitabını çok sevmiyorum. Çok hani çıkmayacak kadar şey soruları var. Yani gereksiz. Hoca e, öğretmenimize gösterdiğimde o da hani çıkmayacak kadar gereksiz kurcalıyor falan demişti konuları.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde üç tane test çözdüm. Toplam otuz dokuz soru var test, üç testte. E, kitap hakkında yorum yapacaksam bu arada kitabı gerçekten beğendim. Özellikle birkaç sorusu var, bayağı beğendim. Şimdi kontrol edelim beraber. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte kontrol ettik ve e, otuz dokuz soruda iki tane yanlışım var. Yanlışlarıma da baktım. Ve öyle Türkçemizde, paragrafımızda tamamladık. Evet arkadaşlar, sıradaki kitabımız yine Türkçe. Şaşırdık mı? Hayır, bugün sadece Türkçe çalışıyoruz çünkü. Aslında sadece Türkçe çalışıyoruz değil. Ben sabah kalktığımda otuz otuz beş tane e, matematik problemi çözmüştüm. Sonrasında denemeye gittim. Denemeden geldikten sonra da canım Türkçe çalışmak istedi ve böyle güzel bir içerik olsun diye sadece Türkçe çalışmak adında bir video çekmeye karar verdim. Çok anlamlı çözmek istiyorum. E, bu kitaptan ben fazla çözmedim. Neredeyse fiilimsileri ve cümlenin ögelerini çözdüm sadece. Şimdi çok anlamlılık çözmek istiyorum. Çünkü bayağı çıkıyor bu arada denemelerde, her şeyde. Böyle otuz soru var burada tam. Bunu böyle çözelim. Arkadaşlar bu arada soruları çözmeye başlamadan önce bir şey sormak istiyorum sizlere. Sizce ders çalışma videoları çoğunlukla bu şekilde hani konuşarak, sizlerle sohbet ederek mi geçsin mesela aralarda işte soru çözmediğim zamanlarda? Veya sadece sessizce arkada müzikle mi devam etsin? Fikirlerinizi yorumlarda e, bekliyorum. Bir de son olarak da lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala üç bin abone olamadık ve bu benim canımı çok sıkmaya başladı. Lütfen beni severek izliyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi e, çok anlamlılık, işte sözcükler arası anlam ilişkileri diyor. Bunlarla alakalı da otuz soru çözdüm.
Kendime böyle meyveli soda yaptım. Onu aldım daha doğrusu. Ve fiilimsi konu tekrar yapacağız. Fiilimsi konu tekrar yaparken de tekrardan K R Akademi'nin L G S Türkçe poster notlarından yararlanacağım. Zaten çok popüler bir kaynak. Bence bu videoyu herkes daha önce görmüştür. Tüm dersleri de var aynı zamanda. Ve şuradaki kare kodları okuyarak da her sayfanın konu anlatımına gidebiliyorsunuz. Bence görsel hafızası iyi olan için çok güzel bir kaynak. Kesinlikle tavsiye ederim yani ben. Mesela illa bundan dinlemenize gerek yok. Anlamadığınız yerde dinleseniz hani vakit kaybı olması açısından ama dinlediğinizde çok iyi anlıyorsunuz. Ben konuyu ilk öğren öğrenmeden önce dinliyorum. E, konu tekrar yapmak için sadece okuyorum. Videoyu genelde izlemiyorum konu tekrar yapmak için. Bence çok hızlı bir yol oluyor. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tekrar ettim. Evet arkadaşlar, artık saat geç oluyor. Bugünkü denemede Türkçe'de böyle e, tam anlamayarak yaptığım birkaç soru vardı. Onları kontrol edip okuyacağım ve artık e, bence videonun ve çalışmamın sonuna gelebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe e, denemedeki Türkçe bölümünü tekrar yirmi soru tekrar okuyup çözdüm. Zaten arkadaşlar sizler de fark ettiyseniz bu videoda to do list hazırlamadım. Onun yerine yaptıklarımı bir kağıda yazıp sizlere sonda ve o maddeyi tamamladıktan sonra e, göstermeyi tercih ettim. Şimdi yaptıklarımı komple bir inceleyelim. İlk olarak Türkçe yazılı provası çözdük. E, K R Akademi'nin yazılı, yaz, yazılı hazırlık kitabından. E, sonrasında kırk soru paragraf çözdük. Yeni paragraf kitabını da inceledik. Sonrasında otuz soru çok anlamlılık çözdük. Çok sevmediğim işte kelimenin anlamları, S, S ses, S, eş seslilik falan. Sonrasında e, Philips'i konu tekrar yaptık. Yine K R Akademi'nin poster notlarından. En sonunda bugün olduğum Türkçe deneme e, denemenin Türkçe bölümünü tekrardan çözüp gözden geçirdik ve deneme analizi yaptık.
Evet arkadaşlarım, saat de bayağı geç oldu. Artık benim de çantamı hazırlayıp uyumam lazım. Ee, bence çok tatlı bir içerik oldu. Sizler de yorumlara bir gün boyunca hangi ders çalışmamı istediğinizi yazabilirsiniz. Veya güzel video fikirleriniz varsa hani bunu da çek, bunu da çekmeni istiyoruz gibisinden yazabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.